Cumartesi günü Kadıköy'de çarşıda bir köfteciye gittik. Masalara birer cam kestirmişler, altında da gelenlere yazdıkları notlar. Kimisi peçeteye yazmış, kimisi bir sinema biletine, işte köfteniz çok leziz gibi şeyler. Klasik, duvarda ünlülerle çekilmiş fotoğraflar. Sonra gözüme notlardan biri ilişti. Biz buraya üniversite yıllarında flört ederken gelirdik. Şimdi kızımız ve torunumuzla geldik. Özlediğimiz tat hala burada, ne mutlu diye yazmış bir çift. Sağa sola baktım, her yerde otuz beş senelik lezzet yazıyor. Demek ki atmasyon değil. Ne güzel diye düşünürken kızım ben de yazacağım diye tutturdu. Hemen ona bir kağıt bulduk, buluşturduk. Güzel güzel yazdı. Hayatımda yediğim en güzel köfte sizinki dedi. Hadi dedim, götür kasadaki ablaya ver. Bizimki utana sıkıla götürdü. Kızcağız kasadan kalktı, elinden tuttu. Bir de yaşlıca garson geldi yanına. Bu notu koymak istediğin masayı sen seç dediler. Arka masayı seçti. Camı kaldırıp notu özenle oraya yerleştirdiler. Sonra dedi ki garson, sen buraya on sene sonra fidan gibi bir genç kız olarak geldiğinde bu notu bıraktığın yerde bulup arkadaşlarına göstereceksin. Bir anda gözlerime yaşlar hücum etti. Boğazım düğümlendi, dudaklarım büküldü. Zor tuttum kendimi. Yahu insan köftecide ağlar mı? Deli derler, çatlak derler. Anladım ki beni en çok boğan, bunaltan şeylerden biri de bu ülkede koyduğumu yerinde bulamamak. Ankara'da benim de böyle anılarım olan üç yer vardır. Biri Kızılay'daki piknik, diğeri Atatürk Orman Çiftliği'ndeki merkez lokantası ve sonuncusu Tunalı'daki Flamingo. Biliyor musunuz, üçü de bugün yok. Sanki onlarla birlikte birileri zihnimden, gönlümden anılarımı çalıyor duygusundayım. Bugün her gittiğimiz A V M'de örnek menüleri olan mekanlarda yemek yemenin de kıymeti yok benim için. Flamingo'daki Laz amcam daha üç yaşındaydım, dondurma boğazıma dokunuyor diye bir dönem almazdı bizimkiler.